Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Age of History üç oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın, uzun süredir video atmıyordum. Sebepleri var ama neyse, biz videomuza geçelim. Evet, bugün Türkiye ile oynayacağız. Amacımız evet Osmanlı kurmak. Evet, başlayalım. İlk öncelikle arkadaşlar diplomasiyadan, medeniyetimizden evet Osmanlı, yani bunu kurmaya çalışacağız. Kurmak için ilk öncelikle Suriye'den, Ermenistan, Gürcistan ve tabii ki de bütün Balkanlardan, evet, ve Ukrayna'dan da toprak almamız lazım. Amacımız bu. Bunu yapmaya çalışacağız. Haydi videomuza başlayalım. İlk öncelikle rakiplerimizi seçelim. Irak'ı seçmeyeceğim çünkü rakip değil. Şimdi Yunanistan'dan toprak almamız gerek. Bunu seçelim. Ukrayna'dan toprak alacağız ve Romanya'dan. Aktif araştırma olarak ağır tank danışmanlarımızı seçerim. Zaten varmış bunlar. Burada aylık araştırma ve birimlerin saldırısını yapacağım. Burada da ordu alım maliyetlerini düşüren bir... Niye kapandı bu? Evet, ordu alım maliyetlerini düşüren birisini alacağım. Yani Aksettin. Zamanımızı ilerletelim. Tamam. Şimdi geriye iki tane avantaj puanımız kaldı. Bu bölümde arkadaşlar ekonomiden ziyade askeri alanlarda yapacağız. Ve çok toprak alacağımızdan dolayı bence burada birimlerimizin saldırısını iki kat yapmamız gerekli mi? Mevcut yapıyorum. Arkadaşlar hiç video uzatmaya gerek yok. Direkt şuradan görev tamamlayacağız. Hangi görev abi? Ben. Araştırmamızı hızlandırırım. Hemen araştırmadan geçelim devletleri ilerideki. Biraz hastayım orada, kusura bakmayın, sesim kötü gelebilir. Araştırmamızı alalım. Şimdi zamanı beşe alacağım arkadaşlar. İlk Ermenistan ve Gürcistan almayı düşünüyorum. Zaman ilerlesin şöyle. Direktman hatta şu ordunun genelleri var mı? Var. Şimdi arkadaşlar hemen şuraya bir tane ordu oluşturuyorum. Arya. Evet. Tamam dur. Yeni bir ordu oluştur. Kars. İlk öncelikle ön hatta on beş adet mekanize piyade. Pardon, modern piyade. beş tane bundan kaç para? sekiz yüz oldu. Tanktan beş. bin yüz. Savaş uçağından on tane yapamıyoruz. Bir Yarabbi. Akıl ver.
Şöyle az öncekilerin hepsini yine yapalım. bin üç yüz lira oldu. Hadi bundan da basabildiğimiz kadar basalım. Bir, hadi bir tane daha, tamam. Orduyu oluştur diyorum. Buradaki orduyu da getireyim hemen. Gel artık. otuz dokuz bin ordu mu oldu? kırk. Tamam. Bunu hemen şöyle Akçat Ayla'ya alalım. Şimdi şu orduyu bir birleştirelim. Niye birleşmiyorsun ya? Birleşsene arkadaşım. Telefondan oynamanın zorlukları. Al. Birleş artık. Tam birleşmiyor arkadaşlar. kırk bin ordu. Tamam. Arkadaşlar hiç beklemeden Gürcistan'a saldıracağım. Gürcistan'ın müttefiki Gürcistan. O Ermenistan'ın müttefiki Gürcistan. Arkadaşlar kolay bir savaş olacak. Şöyle hakaretimizde bulunalım. Sana bir şey diyeyim mi? Arkada Gürcistan var. E, korkmuyorum da. Biz şunu bir iki level yapalım. Ne olur ne olmaz. O zaman savaşımızı ilan et. Oo. Kıbrıs Cumhuriyeti de var. Tamam. Zamanımızı yavaşlatalım ve evet. Ee, bir saniye. Savaş taktiklerinden doğrudan saldırıya geçelim. Şu an video beş dakika oldu ve beş dakikada sadece ben Ermenistan'ı fethettim. Ve gerçi şu an belli değil de gerçi fethederiz. altmış iki K ordumuz var. Güzel. İkisini de mağlup edebildik. Askerlerimizi hemen fethetsin buraları. Binlik bir ordu getirir. Evet. Rum yönetimi de getiriyordu. Ve biz güçlü Türk ordusu olarak hepsine karşı boyun eğmiyoruz. Ve savaşımızı bitirdik. yüz elli puanımız var. Hemen Ermenistan topraklarını alalım. Hatta Gürcistan'ın da bütün topraklarını alalım. Artı bunu aldım mı lan? Evet almışım. Son olarak para alalım. Talep uygula dedim ve evet. Mükemmel bir başlangıç yapmak bulunmaktayız. Direkt şu ikisine de saldıracağım. Hiç beklemeye gerek yok. Ee, hemen asimilasyonlarımızı yapalım ama para yok. Ve Almanya on beş lira göndermiş. Çok teşekkür ederim. Şimdi görev mevcut diyor. Yok. Farklı din. Mevcut miras. Kuşatma etkinliğine vereceğim. Daha hızlı kuşatalım toprakları. dört yüz lira istiyor. Bu üç yüz. Bunu direkt yap.
Ne oluyor hocam? İnşallah Romanya'yı almazsın. O e, Ukrayna'yla müttefik ve Liberya'yla da şu an savaşta. Evet, Azerbaycan'da maalesef burada almamız lazım. Aslında biz Güney Osetya'ya saldıracağız. Hemen Güney Osetya'yı kuşatalım. Zaten on K'lık ordular var. Burayı kuşatınca zaten direkt Azerbaycan'ı da alacağız arkadaşlar. Kolay bir savaş oluyor. Güçlü Türk ordusu olarak. Evet, savaş bitti maalesef. Azerbaycan'ı burada yenmek zorundayız. Ya da bir saniye lan. Ne vardı orada? Tamam, bir yanlış bir şey gördüm gibi de. Şöyle Azeri topraklar Türk hükümetinin altında ve evet. Ya Rusya o ne iş? Rusya Belarus'u almış. Sonra Ukrayna müttefik artı. Abi Batum'u mu aldın gelip de ya? Romanya'da çok güçlü olmuş. Buradan direkt Suriye'ye girişeceğiz. Tabi para yok. iki dakikalığına askeriye verdiğimiz parayı bir tık aşağı alacağım. Orduları başkente gönderiyorum. Son videonun bitmesine üç dakika kaldı. O Recep Tayyip Erdoğan öldü. Liderimizin yerine Yağız Boda Satlik. Evet. İsmi Yağız olan takipçilerime buradan selamlar. Hatta gerçi herkese selamlar. Tam paramız oldu. Hemen dil dönüşümlerimizi yapalım. Tamam. Şimdi biraz ekonomi yapmayı düşünüyorum ve şu an bizim Rusya ile biraz ilişkilerimiz kötü. İlişki geliştirmemiz lazım. Biraz armağan göndereceğim. Artıya girelim diye. Eksi yirmi yedideyiz ve eksi yirmi beş, tamam. Şu an sınırımızda çünkü bir dev güç var ve sen yine birinin savaşa mı girdin? Tamam, Romanya ile ateşkes yapmış, tamam. Okey. Tamam arkadaşlar, biz hemen iki dakikamız kalmışken şurada bir görev tamamladık. Hani nerede görev? Ha, miras puanı. Şimdi Marmara bölgesine daha çok şöyle bir ekonomik yatırımlar yapacağım ve eyvallah otuz altın. Şuraya şöyle bir ekonomik yatırımlar yapacağım. Bak şu an yirmi dokuz olan gelen maliyet. Giyim harika haber. Buna inşaat inşaat yapalım. Şu Ankara'ya da yapma fırsatımız var mı? Var. Şu an biraz bütçemizi farz yukarı taşımaya çalışıyorum. Şu toprağı oldu. Heh. Evet. otuz üç şu an.
Şöyle şöyle şunları da yapalım. Ekonomik zafer. Bu arada ağır tankı üretiyoruz. doksan dokuz ve evet, ağır tankımız üretildi hemen. E, alayları hemen yükseltelim. Tanklara geçelim. Avantaj puanlarından yine aynı birimlerin saldırısına vereceğim. Çünkü savaşçıyla oynayacağız. Evet. Videonun bitmesine son bir dakika gibi kaldı arkadaşlar. Sanırım videoyu burada kapat kapatacağım. Son olarak şuraya full böyle ekonomik bir yatırım yapıyorum. Evet, ülkemiz video başladığında on yedi lira kazanıyordu ayda. Şimdi otuz yedi. Son kez bir ekonomi daha ve evet, para bitti. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Videoyu burada kapatıyorum. İkinci bölümü isterseniz like'lar ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.